15 gün oldu herhalde ameliyat oldum. Cumartesi günü ameliyat oldum. Saat 12'de ameliyatım 4 seans sürdü. 4 saat sürdü, 4 saat. Karın gerdirme yaptım kızla. Şimdi biraz iyiyim. Bazı uzanıyorum, bazı yürüyorum, bazı ayaktayım. Ama şimdi bile oturursa biraz karnım ağrıyor. Bile burada fazla bile oturamıyorum. Uzanarak yayın açmak istiyorum. Ayakta da durmak istemiyorum. Ameliyatım dikiş yerim ağrır. Fazla ağrısızlığım yok. Çok güzel geçti. İkinci operasyonum var, ameliyat. Bir dakika kızlar. Bir bakalım. Kimi alacağız yani? Ne oldu?
Konuştu, bir şey yok.
Niye kavga ettiniz?
Yazgül ne yapıyorsun Yazgül? Hemen Yazgül ne oldu sana böyle Yazgül?
Yazgül hele onu bir kap, hele şu peçeyi bir kaldır, düzgün bir insan gibi otursana oraya.
Olmuşum ayaktayım.
Hele bak oyuncak gibi olmuşsun, çizgi film gibi olmuş yüzün ya. Sen bu musun? Burnun görünmüyor.
Yazgül mezdeke mi oynayacaksın Yazgül?
Burnu yok ya, burnu görünmüyor ya.
Herkes dudağına bak, dudağına bak, dudağına bak. Ben de böyle kapattım ağzımı. Dudaklarımda çok kıskanıyor, böyle kapattım. Gözlerim yok. Gözler güzel, gözler konuşuyor.
Burnu görünmüyor ya.
Hı?
Yazgül düzeltsene kendini.
Yazgül.
Ne uzatacağım?
Yazgül diyorlar ailen seni öldürecekmiş.
Yalan söylüyor. Sen daha söylemiyorum.
Vallahi Deniz
Hoca söylüyor.
Evet.
Şahin aradı ya beni. Sana 2 ay mühlet vermiş ya.
Evet,
Senle de konuşmadı mı?
kötü yola düşmüşüm. Doğru da kötü yola düşmüşüm o yüzden. Kötü yolda değil ya.
Ay Yazgül bugün seni gördüm ne güzel olmuştun böyle.
Gördün değil mi Yazgül?
Ay karnın fiziğin çok güzel olmuş.
Ama güzel olacak. Daha da gitti. Daha da güzel olacak.
Hülya senin kadar iki yüzlü rezil bir insan ben görmedim. Az önce dedi ki değişen bir şey yok.
Ben mi dedim?
He, yemin ediyorum öyle dedi Yazgül, Allah canımı alsın.
İnanma Yazgül aşkım.
Ha öyle.
İnanma Yazgül inanma.
Vallahi dedi yine Ramazan davulu gibi karnı.
Yok dedim herhalde hala şişkinlik var birazcık dedim.
Yalan.
Şimdi biraz var. Gitmiş ama biraz var. O da ödendir. Gidecek hepsi gidecek.
Aşkım dedim biraz daha şişkinlik var biraz hafif yani.
Vallahi da sen istem. Ay ay. Ne oldu gel. Gel.
Ama şişkinlik gider.
Gel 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 gel. Ne oldu gel. Gel.
Öyle.
Gel. Gel böyle.
Yazgül daha sende biraz şişkinlik var aşko.
Ne oldu?
Evet aşkım.
Ama daha o iner o iner. Yazgül.
Yok ben üstüne basmadım. <laughs> Sandalyenin ayağı değdi.
Yazgül dediler ki Deniz Bey hoca az önce dedi ki Deniz Bey Yazgül'le evlenmez dedi, onu kandırıyor dedi. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Beratone amcan geldi bak.
Yok ya.
Öyle ben onu tanımak istiyorum. Nasip kısmet kader diyelim. Nişan da bozulmuyor. Sen nişanlanıyorsun nişan.
Türkiye'ye de gelemiyormuş, yasağı varmış öyle dedi hoca.
Tamam ben bir sene sonra gideceğim yanına.
Dur, öyle sen şey yaptın mı? Ya şunu bir güncelle efendim Gratone.
Bir sene öyle bir sene sonra oraya gideceğim. Nişanlı kalacağız. Bir sene
Sen gidemezsin. Neyin nişanlısı? Adam evli evli.
oraya giderim. Bir şey olmaz.
Bak ya, bak diyor kuma giderim. Sen diyor. Kirve bir de sünnet olmamış.
Ya kes sesini ya.
Kumayla aynı evde yaşayacak mı Yazgül?
Ya sana bir şey söyle hoca inanma. Hoca ne söylese hepsi yalan. Hiçbirisine inanma.
Öyle debirini al öyle o.
Deniz beni seviyor. Biz ikimiz öyle ikimiz birbirimize hoşlanmaya başladık.
Valla kimse yok.
Evine de gider, nişana da gider, düğüne de gider. Sonra birbirimizi tanıyoruz. Öyle kolay değil evlenmek değil mi? Tanıyacağım. O da beni
Valla hoca diyor Deniz onunla dalga geçiyor diyor.
Evli evli.
Evli değil bana dedi. Niye yalan söylüyorsun?
Sen de dedin kuma giderim.
Sen beni kızdırdın o yüzden. Evli değil boşan. Boşanmış.
Sen az önce de dedin kuma giderim.
Boşanmış, boşanmış. Yayını kapatacağım. Birazdan açacağım. Öldüm çünkü oturmuş karnım çok kötü ağrıyor.
Yok yok bekle bir PK atalım. Mayolo birini al ha.
Yok karnım çok kötü.
Sana veremiyor söylüyor ya.
Kalk fiziğine bak kalk kız.
Karnım çok kötü. Kalkamam çünkü müsait değilim. Ben öldüm ayakta oturamıyorum fazla.
Nasıl müsait? Bir şey giymedin o alt, çıplak mı? Nasıl müsait değilsin?
Yok kalkamıyorum.
Sen burada her boku yiyorsun biz kalk dediğimizde müsait değil.
Ya müsait değil uzanacağım kendimi düzelteceğim sonra öldüm ben öldüm.
Cemile yayında mı arkadaşlar?
Yok öldüm. Vallahi öldüm ben.
Cemile yayında mı?
Kapatacağım ben. Vallahi öldüm ben sabahta bir ayakta durmuş öldüm ben. Oturamıyorum böyle.
Vallahi burada yemediğin rezillik kalmadı yapmadın. Müsait değilmiş. Siz.
Ya bak şimdi Deniz nasıl bir şey? Bak biz arkadaşız. Bana ev konusunda yardımcı oluyor yani.
Ya sen sevgilim demiyor mu daha az önce? Ne arkadaşı?
Ama birbirimizi tanımak istiyoruz yani. Tanımak istiyorum. O da benden hoşlanıyor.
Tanımak istiyorum ayrı. Sen de az önce diyordun ki ben onun gözlerine bakınca yetiyor bana.
Ben de ondan hoşlanıyorum. Tanıyoruz.
Bilmem ne oluyor yetiyor bana. Şimdi sonuçta adam sünnet olmamış. Ve yaşı da ilerlediği için onu kasap sünnet edecek.
Ya sus.
Baltayla. İyi tutma.
Bak gülemiyorum sus.
Kirvesi de ben, sen, Gratone, başka bir de Cemile. 4 kişi tutacağız. İyi tutmamız lazım. Yoksa komple gidebilir.
Ya sus dikişim ağrıyor ya. Böyle şeyler ayıptır ya. Sen ne kadar rezilsin ya. Ya bu hoca ne istiyor? Ne kadar rezil. Çok ayıp ya.
Vallahi.
Gülemiyorum ki ben. Ben güldüğüm zaman karnım ağrısında ölüyorum. Dişim açılır diye korkuyorum. Herkes gülüyor ya. Bu hoca olaydı olaydı. Ben ablam aramış. Diyor ki Yazgül hocayı biz çok seviyoruz. Hoca çok iyi bir insan. Gerçekten çok bir insan. Biz onu hepimiz izliyoruz. Gülmekte ölüyoruz. Diyor seninle çok uğraşıyor. Yazgül Karakaş kızlığıma geçeceğim.
Ha.
Değiştirirsin. Şu anda normalde Yazgül Bayat görüyor. Söyle o düzeltici cuma günü alacağım ben onu.
Yazgül Kabak kim?
Bilmiyorum.
Sen dedin Kabak.
Ondan sonra cuma günü gidip alacağım. O parayı getirip Seyha ablaya vereceğim. Seyha abla da bana ev ayarlayacak.
Sen dedin Yazgül Kabak.
Kabak nedir ya? Yazgül kara kaş dedim.
Ha, kadar kara kaş. Benim bir arkadaşım var, beyin cerrahı. Tanışmak ister misin? Belki sana bir faydası olur.
Kim?
Benim bir arkadaşım var, doktor.
Yok kendine al. Bence sana gelsin. İhtiyacım yok. Sana gelsin.
Doktor doktor, beyin cerrahı.
Yok sana gelsin. Benim ihtiyacım yok. Benim beynim var güzel.
Hani bir yardımı dokunur diye söyledim.
Yok sağ ol. Teşekkür ederim canım. İhtiyacım yok. Sana gelsin. Doktor dediğin şey eğilmemen lazım. Doktor şey hiç eğilmemen lazım.
Yazgül o fiş videosu durmuyor. Hala keşfette Instagram'da. 3 milyonu geçti.
Vallahi maşallah. Evet evet. Yeminle hala beni arıyorlar.
Hı. Ne diyorlar?
Alan aradı dedi şey Sine 5 aradı. Bütün TV8 aradı. Yok TV8 değildi.
Öldün mü yaşıyor musun diye mi soruyorlar?
Evet evet TV8 aradı. TV8 beni aradı. Bir de Sine 5 aradı yönetmen. Dedi biz az kaldı senin yayını her yere şeye paylaşacaktık kanallara. Ölmüş diye. Dedim öyle bir şey yok. Hoca şaka yapmış. Çok ciddi anlatmışım hocam. O kadar gerçek anlatır mı insan?
Doğru.
Beni kızım da <laughs> arıyor diyor anne öyle bir şey var mı? Diyorum yok yok hoca şaka yapmış öyle bir şey yok. Çok izlendi ama. Demek ki sevenlerim çok var. Değil mi?
Doğru.
Demek ki çok seviliyorum. Beni sevenlerim demek çok var. Fatoş teşekkür ederim.
Arayıp ne soruyorlar? Öldün mü ölmedin mi diye mi soruyorlar?
Öldüm. Ya, telefonu açtı. Aa Yazgül sen misin? Evet dedim. Kız sen ölmedin mi? Yok dedim ne ölmesi? Ölsem konuşur muyum?
Doğru. Bak akıllı insan ne güzel cevap vermiş. Herkes böyle cevap veremez.
Konuşur muyum dedim. Dedi bir görmüşsün gerçekten görmüşsün her yerde hoca böyle bir video paylaşmış. Yüreğimiz ağzımıza geldi. Yok dedim çok şükür dedim. Ama gerçekten beni sevenlerim çok varmış.
Doğru. Bak ne güzel cevap vermiş. Ölenler konuşmaz demiş.
Demek ki daha nasıl kısmetimiz varmış burada.
Ama Yazgül senin gibi bir ablamız vardı.
Hı.
O da kamyon çarptı öldü.
Hı.
Buna mezara gömüyorlar. Kamyon çarpmış buna mezara göm. 2-3 gün sonra hoca diyor ki mezarda bir ışık var. Bir nur var.
Ya.
He. Mezarı açın diyorlar. Neyse sabah belediye gidiyor açıyor mezarı.
Hı. Gerçek ama değil mi alana?
Gerçek. Kamyon çarpmış kadına ölmüş.
Günah.
Mezarı açıyorlar. Bu ışık bu nur nedir diyorlar.
Nur.
He. Meğer nur değilmiş. Kamyon çarpmış ya.
Hı.
Kamyonun farı girmiş kadına.
Nasıl?
Kamyon farı girmiş kadına.
Kayna ışığı.
Kamyonun ışığı kadına girmiş.
Aa.
Onun ışığıymış. Nur değilmiş. Tamam.
Olsun yine. Ama çok kötü can vermiş Allah.
Evet.
Günah ya. Kimi pek duasını alacak?
Bilmiyorum ki.
Tamam ara. Herkes bana dedi ki hele ağzına bak, ağzına bak. Ben dudaklarımı dolgu yaptım ya. Herkes diyor ağzına bak, ağzına bak. Ben ağzımı kapattım dedim gözlerim, güzel gözlerim konuşsun. <laughs> Herkes gözlerimi çok beğeniyor. Ben ağzımı kapattım dedim nasıl biraz gözlerim konuşsun. Öyle işte. Aşko. Aşkolarım, aşkolarım, kalplerim, gülücüklerim, aşkolarım, kalplerim, gülücüklerim, perilerim, uğur böceklerim, çiçeklerim neredeler hepsi? Nazar boncuklarım, gülücüklerim, <laughs> patatyalarım. Çok özledim sizi. Telefon ısındı. Niye? Çekmiyor mu telefon? Kızlar telefon çekmiyor mu? Ay evet, dudaklarım sizin gözünüze çok battı. Ben de kapattım. Dudaklarım sizin gözünüze çok battı. Ben dedim ki gözlerimi çıkartayım ortaya. Bu güzel gözleri çıkartayım ortaya. Değil mi kızlar? Yani. Ama gerçek kirpiklerim çok güzel yapmış kızlar. Vallahi. Çok güzel olmuş. Şöyle durayım size bakın. Çünkü gözlerim güzel. Nerem güzelse onu göstermek istiyor. Her yerim güzel fazla bile. <laughs> Evet, dedim ya tek suçum güzel olmak. Allah kahretsin. Tek suçum güzel olmak. Allah kahretsin. Allah kahretsin. 4 yün döşeği yıkadım kızlar. Size söyleyeyim. 4 yün döşeği yıkadım. 6 yastık yıkadım. Bir tencerede dolma yaptı. Benim bu eltilerimi kudurdular. Kıskançlıktan geberdiler. Çirkin olsaydı beni severdiniz değil mi? Eşkolarım nasıl? Eşkolarım birisini alacağım yerine kim alacak? Karnım ağrıdı. Uzanmam lazım kızlar. Uzanmam lazım. Ben böyle oturamıyorum gerçekten. Oturduğum zaman biraz ağrı oluyor. Süper. Çok güzel olmuş. Ama kızasıyla bakınca ben vallahi ben hasta oluyorum. İnsan bir maşallah diye yemin ederim. Karnım ağrıdı. Ben böyle oturamıyorum. Ben böyle hayatta oturamam. Karnım ağrıyor kızlar, böyle oturamam. Karnım ağrıyor. Evet evet. Biraz ağrıyor kızlar. Çünkü biraz zorlanıyorum otururken. Ama doktor diyor bol bol su iç, bol bol yürü diyor. Ben de şimdi yürüdüm, su içtim. Evet. İyiyim şimdi biraz ama oturamıyorum. Bu kim? Bu benim bebekim kızlar.
Bebişim. Oturamıyorum ki böyle. Ay dikişlerim var kızlar. Hala iyileşmemiş tam. En az bir ay. En az bir ay. Şimdi iyi. Tamam kalkıyorum, yürüyorum. Durumum iyiydi. Yürüyorum. Ayağa kalkıyorum. Kendim kalkıyorum. Yemek yiyorum. Mesela çarşıya gidiyorum. Alışveriş yapıyorum. Durumum iyi. Ama böyle oturduğum zaman dikişlerim ağrıyor. Oturamıyorum böyle. O yüzden sizin için biraz oturmak istedim. Biraz kapatacağım. Uzanarak açacağım. Ayakta da duramam. Bol bol. Yok spor şimdi yapamam. Doktor ne zaman dedi sonra. Ay, ama gerçekten ağrıyor şu anda. Böyle oturamıyorum. Dikiş yerim ağrıyor. Zorlanıyorum. Hala ameliyatlıyım biliyorsunuz. Bol bol yürü. Bence de. Doktor Vita Estetik'te ameliyat oldum. Çok memnun kaldım. Hediye için sağ ol. Ben Vita Estetik'te ameliyat oldum kızlar. Vita Estetik çok iyi gerçekten. Gerçekten çok memnun kaldım. Herkese de tavsiye ediyorum. Herkes orada ameliyat yapabilir. Vita Estetik gerçekten çok güvenli, çok iyi. Ben çok memnun kaldım kıza. İkinci, üçüncü günde ayağa kalktım. Ağrım yok, sızım yok. Çok iyiyim gayet. Durumum gayet iyidir. Herkese de tavsiye ediyorum. Hiç korkmayın. Hiç, hiç, hiç. Yapın. Hiç korkmayın kızlar. Benim ismimi veren kızlar Vita Estetik'i arıyorsunuz. Yazgül'den dolayı gelmişiz. Size indirim yaparlar. Doktorum mu? Doktorumu Instagram'da çok soruyorlar. Muhammed Erem Şimşek. Ben kötü yorumları okumuyorum ben. İyi yorumları okuyorum. Kötü yorumlara asla bakmıyorum. Çünkü seven de var, sevmeyen de var. Kıskançlık oluyor bazen. Evet. Kızlar bir de gerçek gözlerimin rengi budur. Benim gözlerimin kahverengi. İpek kiprik taktım ben. Görüyorsunuz. Böyle. Ya bir şarkı söyleyen yok mu yayınıma gelsin sesi güzel olan? Sesi güzel olan varsa gelsin kızlar. Çok hoştur. Teşekkür ederim. Ay ben şöyle durayım da gözler görün. Gözler görün. Görüyorsunuz. Allah'ın verdiği şey. Gözlerim rengi kahverengi. Burnum da güzel ya, nasıl yakışıyor gözlerim. Ay ben öldüm öldüm. Ay oturamıyorum. Ayağa kalkmam lazım. Ay. Oturamıyorum böyle.